Bizim tarihimizde Hitler, Nazi yönetimi hiç olmadı dedi.
Almanya'nın Sayın Cumhurbaşkanı soykırım konusunda araştırma yapıyor, bu konuya kafa yoruyorsa 1915'e değil, İkinci Dünya Savaşı yıllarına samimiyetle eğilmelidir.
Tam da Almanya'da Alman Cumhurbaşkanı'nı hedef aldı. Sözde Ermeni soykırımı ve Avrupa'dan gelen soykırım tanımlamalarına MHP lideri tepki gösterdi.
Tarihimizin hiçbir döneminde bizden Hitler ya da korkunç Ivan çıkmamıştır. Bizim geçmişimizde Nazi yönetimi, SS subayları, Führer hastalığı da görülmemiştir.
İki gün boyunca Almanya'da gurbetçilerle bir aradaydı. Yabancı ülkelerde hükümeti yermek, eleştirmek bizim için doğru değil vurgusu yaptı. Tespitlerimi anlatacağım dedi.
Sayıları 2 milyona ulaşan sığınmacılara 5,5 milyar dolar harcamakla övünüyorlar ama konu siz olunca 3 maymunu oynuyorlar.
Ve Başbakan Davutoğlu kendisine yönelik sözlerine yanıt verdi. Başkanlık ve yeni anayasa için içi boş slogan propaganda dedi.
Bahçeli'ye millilik, milliyetçilik ne demek onu öğreteceğiz.
Davutoğlu bize milliyetçilik öğretecekmiş. Kıyamet alameti bu olsa gerektir. Başbakanın milliyetçilik cahili, fukarası ve hasmı olduğunu bilmeyen kalmamıştır. Sayın Davutoğlu, tereciye tere satma. Sen önce git etrafına milliyet nedir onu öğret.